Evet arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün yanımda Yavuz var arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition oynuyoruz arkadaşlar. Survival'dayız gördüğünüz gibi. Böyle gelişmeye çalışacağız işte arkadaşlar. Yavuz'un kanalı da açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Ne yapacağız şimdi ilk olarak? Bir barınak yapalım ilk olarak.
Odun kıralım. Tamam, bir odun kıralım. Ha, başka açık.
Şimdi al işte.
Tamam. Hmm, arkadaşlar acayip kasma var. Neden acaba?
İlk önce barınak yapalım değil mi?
Aynen.
Hep başlardan yapalım. Açık renk yapalım. Daha iyi.
Tamam.
Yani değişik değişik renklerden değil.
Hayır, çatıyı başka renk yapalım.
Yaparız oğlum ya. İlk şunları bir yapalım mı? Evi bir yapalım. O zaman geçtikten sonra
Evet, tamam. Geçtikten sonra yaparız. Arkadaşlar bilgisayardaki Minecraft'ta şey ekran kaydı almıyor. Kayıt programı. O yüzden bilgisayardan çekemiyorum. Hmm, Pocket Edition'la idare edeceksiniz artık.
koyun inek falan da bulalım ha.
Aynen, yatak falan lazım.
Hı?
Yatak.
Koyun yaparız yaparız ya.
Koyun bulmak lazım.
Ha koyun nerede buluyor?
Yapmasını yaparız da. Ben genelde bulamıyorum pek. Şöyle arkadaşlar hızlıca kıralım.
Bana kaç tane olur?
Ne?
Kaç tane olur bende?
on dört çarpı dört ne diyor?
Ben de on dört tane.
Ee, elli tane falan. elli altmış. Oğlum aynı ağacı mı kırıyoruz? Sen git ona git.
Ya bu kadar yeter ya. Bu kadar çok var.
Yeter mi? Tamam, sen neredesin?
Ben bir crafting yaptım.
Dur, buraya koyma hemen.
Sopa yapıyorum.
Hani sen bende şey koyduğun gözükmüyor.
Koymadım ki.
Hı.
Ben sopa yapıyorum.
Koysana bak. Ha yok.
Dur bekle. Koyuyorum crafting'i.
Koy.
Koydum mu? Şuraya.
Hmm, dur.
Chest yaptım.
Hmm. Ben de yaptım.
Şöyle
Hmm, biraz ıslık yapalım. Kılıçları falan taştan yaparız. Kazma al sadece yeter. Bir de balta alalım.
Ben ben bir kılıç bir kazma alayım.
Bence kılıca gerek yok.
Balta da alayım mı?
Balta al bence.
Yani ağaç kırmaya lazım.
Ağaç falan kırmak için. Evet, tamam, şimdi crafting table'ı al gel. Şöyle bak, şurada inek koyun falan var. Yok, koyun yok da domuz var.
Ben şey yaptım.
Şöyle ben alacağım onları.
Ben bir şey yaptım.
Ha, at buldum.
Şey yaptım ben gel.
Ha, ben ata bindim.
Ne ne yaptın?
Giremiyorum.
Şey almadık ki.
Aynen. Nasıl yapılıyordu?
Bende otuz bir tane şey var.
Ne? Odun.
Şey yaptım, tahta yaptım otuz bir tane.
Bende kırk sekiz tane var. Yeter ya.
Yo ben tahta yaptım. Tamam mı?
Hı.
Gel şuraya yapalım ya. Atı öldürüyor.
Atı öldür de şey. Şu domuzu ben de öldüremedim.
Tek tane.
Domuz eti günah ama arkadaşlar şey. Des Minecraft'ta serbest. Bak sen oraya sıkış güzel. Ben iki tane et verdim, mükemmel. Ne öldürdün mü? Ne güzel koşuyorsun ya.
İneği atı. Aa bak burada. Gel gel gel. Üç tane koyun var. Dört beş tane var.
Dört beş tane oha.
Yok lan üç tane.
İyi tamam.
Yatak yaparız gel.
Bir tane yatak çıktı. Üç tane daha bulunca.
Ben şurada biri öldürdüm.
Çabuk öldü mü?
İki vuruş ölüyor.
Ya benimki... Dur sen vurmasana buna. Oğlum bana niye vuruyorsun?
Tamam vurdum vurdum.
Bir tane vurdun sen.
Hayır sana bir tane vurur.
Hayır şey koyuna kaç tane vurdun?
Bir.
O zaman beş vuruşta ölüyor koyun.
Yok lan.
Ben dört tane vurdum.
Ben kılıçla vuruyorum tahta kılıç.
Ha sen kılıçla vuruyorsun ama. O zaman altı gibi.
Gel hadi bak evi şuraya yapalım bak. Hem deniz de görüyor.
Olur.
Yapalım mı? Bir, iki, üç.
Ha buraya mı?
Tamam üç kare, üç kare. Çok fazla yapmayalım.
Üç kare olmaz. Dört yap. Çatıya bir tane daha çıkacağız ya. Çatıyı bur...
Oğlum o kadar şey yapmayalım oğlum.
Oğlum çatıyı buradan koyarsan zıplayamayız. Bir kat daha çek. Bence.
Hayır merdiven yaparız oğlum, merdiven kolay yapılır.
Hayır lan şey. E, sıkışık kalacağız. Zıplayamayacağız işte.
Ha, tamam.
Hadi ben de şöyle götürürüm. Şu kadar yeter değil mi?
Bende kalmadı.
Ne? Hı.
Sen koysana.
Aç kessene sen.
Bak şurada bir yer kaldı, oraya koy.
Bir dakika.
Bak ana crafting table yaparız sonra.
Hmm.
Buradan al koyuyorum.
İyi tamam. Kaybolma. Hmm.
Ya da olmadı.
Şu sıraya çıkayım ben. Pusula.
Olmadı. Kule yapalım bize. Bende bir tane
Hani on beş tane daha var. Canım gitti. Daha yarım canım gitti. Buradan çekelim.
var. Nerede bu?
Kum falan bulursan onları da al. Cam yaparız.
Ne var burada? Su. Burada at var bak öldü.
Var mı orada? Nerede?
Bak daha yakın yaklaş.
Ben seni göremiyorum.
Atın kahverengi at var.
Ha koyun buldum ben. Onu öldürmeye gidiyorum.
Ben çıkabiliriz yani.
Yok da evin yakında. Domuz var. Domuzu boş ver ya. Onların fazla çıkmıyor. Da koyun lazım. Deri lazım oğlum sana. Gerçi et de vereyim. Bizim asıl et. Aa, bende iki tane şey var. Sana kaç tane var? Yün.
Ne?
Yün.
Ne?
Bir tane.
Burada mantar ağacı var. Ama almaya gidersem kaybolabilirim.
Bir tane.
O yüzden gitmeyeceğim.
Neden kayboldum ben?
Şey, e, ben koyu ağaçlardan kazıyorum. Şey, çatıyı bunlardan yaparız.
Ben burada ağaç
Kur.
kırıyorum.
Ha, kır.
Kur.
Kur.
Baltayla. Sakın kapatacağım.
Ha, doğru lan, ben balta alayım. Değil mi? Ha, ben balta almamışım ama.
Ben acıktım yalnız. Ben bayağı acıktım.
Ha. Kaç?
Yemek var bende, et var.
Bende de bir tane var. Fırın falan da lazım.
Bende üç tane, dört, altı, altı tane et var.
Madene inelim mi?
Bende.
Şeyi bitirip madene inelim. Kapının yanına. Şey biliyor musun sen merdiven şeklinde.
Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Evet.
Gösteririm ben sana.
Biliyorum biliyorum.
Şey daire şeklinde.
Aha.
Aynen o şekilde hallederiz.
on üç tane odun var. Sen ben crafting çanta falan yaparım.
Hemen de rahat yaparım.
Ya koy bir tane. Buradaki ağaçların hepsini sömürüyorum.
Bir dakika. Aynen ben de.
Baltamı nerede koyarım bilmiyorum.
Şöyle arkadaşlar hızlıca bitirelim.
Balta nerede? Balta nereden çıktı oğlum? Balta.
Ha. Şey balta öyledir. Bizim acilen şey bulmamız lazım. Demir.
İşte kazarken diamond buluyormuşuz elli tane.
elli tane.
elli tane düşünsene bir.
Mükemmel bir şey olur ya.
Biliyorum.
Bu sadece hayallerde. Şey, hayaller elli diamond, hayatlar elli taş.
Hayaller, diamond, hayat.
Yok ya da kömür daha değerli, o daha iyi olur.
Üç tane ağaç buldum. Oğlum üç tane ağaç var burada. Çok güzel ya. Biliyor musun?
Semer, semer mi deniyordu onlara? Atabilmek için.
Ha, koşamıyorum. Öyle acıktı ki benim canım.
Hı. Kaç senin şey var?
Üç tane etim kaldı.
Hı.
Tavuk. Canımı gösteren şimdi yok ya.
Hı.
Ben kazıyorum.
Benimki full biliyor musun?
Ben kazıyorum. Bir tane tane Bulamıyorsun ben mis.
Hı. Ulan şurada beyaz odun varmış, yatay onu koyun sandım.
Oh. O zaman dal.
Oh. Güzel. Şöyle hızlıca.
Ben fullendi de Yavuz.
Şöyle.
Yapıyor.
Arkadaşlar on beş doksan bir sürümündeyiz. Neden derseniz yani yenilerden daha iyi bence bu. Hmm, şöyle hızlıca.
Geliyor.
Bu arada bakar arıyor, gecikme.
Burada inek var. Ben onu alacağım.
Al evin dibine hemen normal mağara varmış. Ben bir göz atıyorum. Oha, lav falan var burada, inek buldum.
Hmm.
Şey e, gündüz olsun ineriz. Gece inmeyelim, riskli olur. Aynen lazım.
Gel, gelebiliyor musun?
Bu arada şey ben şey hmm, kapı ha, aynen.
Evet, tamam. Oğlum kapı yapmamışım ya.
Kapıyı bir blok yükseklikte yap diyeceğim de olmaz.
Ben toprağın içinde duruyor işte.
Görürüz de zombiler falan kapıyı kırabiliyor ya.
Crafting ev yapıyorum.
Oğlum burada lav falan var lan, çok güzel. Kömür buldum. Kazıyorum. Oha lan ben seni görebiliyorum toprağın üstünde.
Geliyor musun abi?
Odun gözüküyor. İyi gelmişsin sen. Da bu lava alalım, bence lazım olur.
Lan!
Örümcekler senin yanında mı?
Creeper patladı, ben de öldüm.
Öldün mü?
Oğlum malzemem vardı be.
Neler vardı?
Geliyorum geliyorum.
Dur ben sana malzemeleri alayım.
Evet ya. Ölüyorum.
Oğlum gelince veririz yani.
Ha, o ben şuradan yapıyorum.
Dur sen buraya torç falan mı koydun?
Yo.
Lav mı var yoksa?
Evet.
Anam.
Oğlum büyücü var burada.
Lan ne büyücüsü Witcher.
Biliyor musun?
Lan ev gitmiş.
İşte patlatıyor yanımda.
Lan ev gitti. Yavuz insan bir öldürür ya. Hadi ben alıyorum malzemelerini, sen de al.
Oğlum ok atıyorum.
Öldür öldür.
Lan arkamdan da zombiler geliyor.
Zombi yok ki oğlum arkanda.
Var.
Ölüyorum ben. Ben ölüyorum.
Lan Creeper kapat.
İskeletler yüzünden öl...
Git git git. Kapat şu zombilerin hepsini. Git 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 ya. Kapat şunları.
Arkadaşlar bu geceyi bir şey yapalım. Ee,
Lan buralar her taraftan geliyor ya.
e, şey canavarsız Peaceful'da oynayalım.
Hadi alsana.
Yapacak bir şey yok. Şu evi falan bir kurmak lazım.
Alsana diyor.
Aldım.
Ha, tamam.
Da şey ben evi kaybettim.
Hayır, etrafına bak. Gözüküyor zaten.
Yok ben göremiyorum. Yavuz gel beni al lan.
Çok güzel.
Şurada e, çayırlık bir alan var da göremiyorum yani. Vallahi yüksek. Oha. Gri koyun sandım ya. Direkt çektim.
Gel arkama gel. Gitme kaldı.
Hani neredesin?
Arkama gel.
Oha lan bize oraya mı konuşuyor?
Ne?
Ben arka tarafta arıyorum seni. Neyse benim malzemelere sakın dokunma.
Aldım onlar bende.
Ulan.
Ben göremiyorum.
Yani.
Dur.
Ne?
Yardım et bana.
Oğlum bir şey yok ki bende, nasıl yardım edeyim?
Gerizekalı arkalardan kaçsana.
Niye kızayım?
Ben de kazdım işte. Doldur buraları.
Ha.
Neyse kapı ben kapadım.
Burada çıkan topraklar nerede? Nerede?
Ne?
Oha ben şu malzemeleri alayım da. Ee, balta, kılıç. Şey falan. Şöyle direkt kürek ya.
Hmm, kaç tane lazım?
Bak.
Ha, doksan yeter mi?
Hı.
Şey toprak. Torpak.
Almadım şöyle. Bak bak.
Nerede koymuşum lan? Bunlar ne?
Ulan orada kapıya giremezsin.
Zombiler giremesin. Girerler.
Sen, sen köyü güzel mi buluyorsun?
Hı. Ha.
Neden biliyorsun? Sen
<laughs> Hadi şey bana odun falan ver. Bende hiçbir şey yok. Oğlum vurma. Hadi.
Neyse şurada bir tane yapayım.
Hadi bana bir şeyler ver. Oğlum buraya kapı mı olur lan? Kapıyı ortaya koy.
İyi kesin.
İyi tamam bana şey ver, bir şeyler ver.
Atıyorum bunu.
At buraya at. Buradayım.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Bak. Tamam bir tane. Oğlum bir sürü şeyim var lan benim.
Hepsini mi aldım? Ben şuraya bıraktım orada.
Odun falan ver.
Al baltanı.
Nerede bıraktın?
Baltanı al.
Hani baltam yoktu ki benim, kazma falan. Tamam eyvallah.
Tamam neyse. Al şu etlerini. Etlerin iki tanesi bundan.
Bekle. Tamam bir tane de koyun eti var bende. İyi tamam bende dört tane var zaten. Ee, benim bir tane daha yün vardı.
Hepsini al.
Evet.
Onlar iki tane var. Birini de şuraya koyayım alırım.
Hı. Tamam.
Al attım.
Aldım ben onu, sen onu atma.
Attım. Ha, tamam tamam. Tamam bu kadar değil mi?
Ha. Tamam o zaman şey biraz da odun at yatak yapayım. Ya da sen yap sen.
Aa, ayaklık yapabiliyorum.
Aa ben yine de atıyorum sana. Ne ayakta? Ha şey deriden.
İki tane
Dur. Ben sana attığımı geri aldım ya. Atıyorum ben sana.
Nerede?
Yün. Yatak yapmayacağım mı? Şöyle hızlıca. Evet. Ah, yap bir tane. Ben ne yapabiliyorum? Ben sadece merdiven yapabiliyorum. O da iki tane.
Ben bir tane yapabilirim. Dur onu koyayım kıralım. İki tane.
Ya şu diamond kılıcın güzelliğine bak ya. Hmm.
Bir tane yapabilirim.
Ne yaptın?
Olmuyor.
Olmuyor mu? Kaç tane eksik? Şey, bak şurada odun yok. Oraya koy bence.
Olmuyor.
Tamam bu tepeyi de kapat. Kenarları.
Ulan çok kötü.
Hadi madene inelim. Ben action istiyorum. Zaten zombiler kapalı. Hiç geceden kapatalım ya.
Hmm, şöyle hadi hızlıca. Kapat orayı, çatıyı da kapat.
Merdiven koydum buraya.
Oğlum bu bölüm madene şey inmeyelim. İkinci bölümüne.
Bak merdiven koydum.
Tamam şey ben buraları... Oğlum benim bir sürü koyu odunum vardı lan. yirmiden fazla kazdıydım ben. Kazdıydım ben. Kırdıydım.
Nasıl ben
Hmm. Ama şey yapalım. Yapmayın. Şey fırın. O yüzden ben biraz taş kazdım.
Aslında bir kapı koyup şey koydum.
Ne? Hı? Bak sen biliyorsun değil mi benim yöntemim? Oha. Tabii sende malzemem yok.
Bir tanesini
Ne yap?
bak öyle şey yapamam.
Toplar mı sende? Ben taş alıyorum burada. Tamam hadi hadi hadi. Ben bir de demir oluyorum. Aynen ya. Ne? Ha, geliyorum geliyorum. Hadi. Oha lan. Ne oldu? Topraklar aşağı gitti. Oğlum ben hiçbir şey göremiyorum. Ulan ben aşağı düştüm. Oha şey oyun bug'a girdi. Ha tamam ben çıkıyorum. Ne? Ne yaptım? Ha gündüz oluyor. Tamam. Koy. Ne çıkıyor? Tamam ben de hemen bir şey yapayım. Bırak. Aa koyun var koyun var.
Ben altı tane yapabiliyorum.
Ulan.
Yapayım mı?
Ne yap?
Kaç tane?
Kaç tane kız dedi? Ne gerek var lan yapma.
Bir tane yapayım, sana vereyim, yapayım mı?
Var var.
Dur.
Sende var mı hiç? Kılıç. Kılıç. Benden sonra.
Bir tane balta yaptım.
Ulan.
Bir tane kılıç yaptım.
Burayı kapatmamışsın. Oha lan buraya koyun kaynıyor. Bir tane daha var. Bunu da öldürmem lazım.
Hayvan yaptığım şey bir şey yaptım.
At var. Oha şey. Ne?
yetmiş tane var.
Niye?
Kalan yerine koyun.
Oğlum harbiden lan burada koyun kaynıyor. Şurada bir tane daha var. Şöyle hızlıca. Şöyle aldık. Geliyorum. Ulan Yavuz, ulan Yavuz. Buraya niye koy şeyleri koyuyorsun lan?
Ya kapat sana geri
Onlar benim de oğlum. Ha sen niye koyuyorsun onları benden habersiz bak çocuk.
Lan
Yok lan şey şaka şaka. Oğlum sen niye buraya kırdın? Buraya bir tane daha merdiven koy en tepeye.
Ulan
Ben çıkamıyorum. Fırın yaptım bir tane.
ben çıkamam.
Tamam. Ha lan ben çıktım lan.
Ben çıkamam.
Aşağıya da odun yapsana bir. Neyse ben şunları ben fırını ortaya koyuyorum. Koydum. Ben videoyu bitirelim mi? Bitirelim. Evet arkadaşlar. Ee,
Biraz.
aynen Yavuz'un dediği gibi biz gelişiriz ee, falan demir falan buluruz. Eğer e, daha fazla Minecraft Pocket Edition gelmesi istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.